63 yaşındaki konuğum Ankara'dan geldi. Sefer Bey hoş geldin kardeşim.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Şimdi Sefer Bey'in 37 yaşında bir oğlu var. Bu oğlu Ankara'da yaşarken İstanbul'da bir kadınla sosyal medya üzerinden tanışıyor. Kadın kalkıyor, Sefer Bey'in oğluyla beraber yaşadığı evde üçü yaşamaya başlıyorlar. Olaylar ondan sonra gelişiyor ve hepsini, bütün hikayeyi Sefer Bey'den dinleyeceğiz.
Oğlunun sosyal medya aşkı kabusa döndü.
Ben torunumun hayatından endişe ediyorum.
Gelini 3 aylık torununu da alıp sevgilisine kaçtı.
Meyrem duy beni, torunumu getir, torunumu istiyoruz.
Kaçtığı adamla aşkını sosyal medyada ilan etti. Gelininin sevgilisi torunu için para teklif etti.
Çocuğun bize verilmesini istiyoruz.
Torununun hayatından endişe ediyor.
Çocuk yüzünde darbe gibi izler vardı. 3-4 aylık çocuk nasıl düşebiliyor?
Geliniyle yüzleşmek, torununa kavuşmak istiyor. Şimdi.
Oğlu Aydın, Meryem'le 2019 yılında sosyal medya üzerinden tanıştılar.
Evet.
Peki Sefer Bey, oğlun sana nasıl açtı konuyu? Ben İstanbul'da bir kadınla tanıştım, gelecek bizimle yaşayacak ve ben onunla evleneceğim. Nasıl açtı sana konuyu?
O benden aynı evde olduğumuz için bir şey saklamıyor.
Ha.
Yani benim yanımda görüşüyordu devamlı.
Sefer Bey kardeşim biraz yüksek sesle konuş.
Benim yanımda görüşüyordu hep.
Ha.
Kısa zaman konuştular ettiler. Kız geldi buraya.
Sana görüntülü de gösterdi mi kızı?
Tabii görüntülü de gösterdi.
Sen de onay verdin.
Verdim.
Evet.
Çünkü hayat onun hayatı.
Evet.
Hani bir ilişki olduğu zaman karışamıyorsun kimseninkine. Ben de
Olur oğlum dedin. O da kalktı geldi Ankara'ya.
geldi.
Sonra
2021'de yani o zamana kadar yine beraberlerdi. 2021'de çocukları oldu Haziran ayında. 3-4 ay sonra, tam hatırlayamıyorum, 3-4 ay sonra anneme gideceğim dedi. Diretti kendini. Annesinin yanına gitti.
yine annesi de ailesi de İstanbul'da yaşıyormuş.
İstanbul'da teyzesi, annesi, arkadaşı. Ama önceden demek ki bu planı kurmuşlar ki resmi yok.
Resmi bir evlilik yoktu ama değil mi bu arada?
Yok.
Evet.
Çünkü zaten şey orası yani bomba. Çünkü diyor ki Meryem aslında ben evliyim diyor.
O aylar sonra söyledi.
Evet. Yani geliyor, kendine alıştırıyor Aydın'ı.
Önceden tabii. Evet.
Aydın hani artık bir hayat arkadaşı, evleneceğiz diye düşünürken bir anda diyor ki ben evliyim.
Bir tane de çocuğum var.
Bir tane değil, 3 tane.
3 tane. 3 tane de çocuğum var diyor.
3 tane memlekette.
Evet.
Hatta kocasına da diyor ki ben oraya çalışmaya gidiyorum. Para kazanım, gelin burada ev yapalım, şunu yapalım. Onu da öyle kandırıyor.
Hı.
Buradan geliyor annesinin yanına İstanbul'a. İstanbul'a geldiği zaman biz aradık. Ben dedi gelmeyeceğim. Ama burada yerini yapmış. Onun bir bayan arkadaşı var. Biz onu koymuyorduk eve. Çünkü o yani bunu kötü şeylere alışkınlık yaptırıyordu. Koymuyorduk. Çocuk da o anda hani oğlum ben koyma dediğim halde geldi Ankara'ya. Gelince ne olduysa ondan sonra oldu zaten.
Şimdi 2021'in Haziran ayında, 19 Haziran'da Serkan Bebek doğuyor.
19'unda.
Meryem'le Aydın'ın çocuğu olarak. Ama bu arada bir iki sefer yine İstanbul'a ailesinin yanına gelmiş galiba. O 2 yıl içinde hep kalmamış Ankara'da, değil mi?
Şöyle oldu. 6 aylık hamileyken bir geldi.
İstanbul'a.
Evet. O annesinin konuştuğu bir kişi vardı. Çocuğu aldırmak istediler. Ben de kanunu hatırlattım onlara. Alırsanız şikayetçi olurum.
6 aylık bebeği aldırmak istediler.
Evet. Ben de aldırttırmadım. Geri dönüş yap.
O zaten aldırmak değil, cinayet 6 aylık bebek.
Tabii tabii tabii.
İşte bunu yapacaklardı hocam. Çünkü telefondan çok uzun konuştum ben.
Onu da kimse almazdı da aslında onlar kendi
Tabii.
Para karşılığında.
kendilerine
Yani devlet şeyinde değil de hani merdiven altı mı ne diyorlar.
merdiven altı dediğimiz yerde yani hayatını riske atacaktı ve muhtemelen de ölecekti 6 aylık bebeği öyle bir yerde.
Tabii. Tabii, tabii.
Evet.
Evet. Ondan sonra vazgeçtiler, yaptırmadık. Bu geri döndü. Çocuk doğdu. 3 ya da bilemedim 4 ay sonra.
Ekim ayında sünnet ettirmişsiniz çocuğu. 4 aylık oluyor aşağı yukarı.
Evet, kağıdı da var hatta.
Evet.
Sertifika mı ne diyorlar, onu verdiler. O da var. Zaten sünnet olandan kısa bir zaman sonra oldu. Annemi göreceğim, bunaldım dedi, ettim dedi. Hatta bu koronada çok bahaneler uydurdu. Kimse dışarı çıkmıyordu. Bu hamile olduğu halde dışarı çıkacağım. Şunu onu bahane yaptı yani. Gitti. Oğlum aradı. Ben dedi gelmeyeceğim. Hatta oğlumla kızım o zaman içinde buraya geldiler İstanbul'a. İlla gel, hani çocuğumuz var. Dönmedi. Bana müddet verin dedi. Ama arada bu olay varmış. O adamla birlikte.
Başka birine mi git? Aslında aileme gidiyorum diye başka bir adama mı gitmiş?
Tabii. Evet. Tabii o Ankara'ya gelen kız arkadaşı yani bütün işi yapan o. Bütün işi.
Yani niyeti olmasa bütün işi de o yapamaz.
Yani
Niyeti de vardır yani burada.
bu da zaten iyi niyetli değilmiş.
Yani.
Tabii iyi niyetli değil.
Yoksa derdi ki ben artık bir... Ama zaten kadın evli.
<laughs> Evli.
Yani
Yani evliyken bunu yapan kadından her şeyi bekleyebilirsin. 3 tane de çocuğu var. Kadın Türkmenistanlı mı ne?
Türkmenistan.
O kocasına da 3 tane çocuk bırakmış kocasının başına.
Ve burada
Diyormuş ki ben orada çalışayım, para kazanayım. Ondan sonra Türkmenistan'da ev yaptıralım.
Ama çalışmıyor, böyle çalışıyor yani, gidiyor bir adamla beraber oluyor. Para pul yedirdiniz mi? Takı tuku bir şeyler yaptınız mı bu kadına?
Para pul şöylesine, yani oğlum kazandığını hani vermedi de o ne isterse onu alırdı, ederdi.
Takı falan böyle değerli bir şeyler yok.
Yok, takı yok. Şimdi Allah'tan kendimi atamam, yok. Ama şöyle bir şey var ki Serap Hanım, şimdi bu kaçar kaçmaz yine hamile kaldı. Bir çocuk daha var.
Aa, bu gittiği adamdan mı?
O adamdan da var. Tabii. Hemen hemen o da 1 yaşında. Belki daha fazla.
Allah Allah.
Hayda.
Şimdi bu kadın şeyde gidiyor ya 2021'de çocuk işte 4 aylıkken sünnet yapılıyor, hemen arkasından aileme gidiyorum diye gidiyormuş, gitmiş.
Evet, son aylarında.
Ama diyor ki aslında bir adama gitmiş. Ve 20 ay önce sadece torununu sen bir kere görüyorsun. Görüntülü mü gösterdi?
Ben görmüyorum. Oğlum konuşuyor. Çünkü ben görmüş olsam, konuşmuş olsam ben de oradayım. Ama çok tepki göstereceğim. Çünkü bu durum tabii.
Sinirlerime hakim olamam diye.
Yemin billah etti ki ben vicdansız değilim, çocuğu gösteririm. Birkaç ay gösterir. Yani 2 ay, 3 ay, bilemedin 4 ay. Ondan sonra daha göremedik o zamandan beri.
Ama en son bir gördüğünde çocukta darp izleri varmış.
Bu kızarıklık gibi bir şeyler. Hatta oğlum sordu ona, kızım da sordu. Dedi bu ne oldu? Dedi düştü. Şimdi 3 aylık, 4 aylık ya da 5 aylık bir çocuk emeklemez ki düşsün.
Kucağından düşürmüş olabilir. O da şeydir. O da istismar sayılıyor, fiziksel istismar.
Yani
İhmal yoluyla.
Aslında o dönemde 4-5 aylık değil. En son gördüğünüz 20 ay önce 1 yaşlarında falan.
ya da bir değil, bir yoktu, bir yoktu.
Değil miydi, yok muydu?
Yani
Peki ne demiş? Düştü.
düştü dedi, yaramaz dedi, durmuyor dedi ama benim hani düşüncem o yaştaki çocuk düşme imkanı yok.
Düşer ya, düşer. Yani ne bileyim,
Ama şöyle
Düşebilir canım.
anne ihmaliyle düşer ama.
Serap Hanım bir
Tabii.
Oturtur mesela koltuğa, o yaştaki çocuk yatırır, düşer tabii ki yani.
Devriliverir.
bakımda düşer. O da şöyle, çocuğa bakmazsan.
İşte onu diyorum, ihmal varsa.
Şimdi öyle bir şey ki bir yaşında ya da bir yaşından büyük bir çocuk daha var. Benim torunum şu anda 19'unda 2 yaşına girecek. Şimdi bu başkasının çocuğu. Şimdi ben razı gelir miyim öbür çocuğa baksan? Gelmem. Yani olan bizimkine olacak.
Yalnız Sefer Bey şöyle bir şey var ki bu çok önemli. Bu çocuk doğuyor, 4 ay sonra işte sünnet ediliyor ve anne 1-2 gün sonra gidiyor. Ama senin oğlun bu çocuğu, Serkan bebeği nüfusuna kaydettirmiyor henüz.
Ama şu
Şu anda
Ama evli zaten.
Şimdi şöyle.
hastanede doğum yapmadı mı?
hastanede yaptı. Kayıtlar
Baba adı olarak yazılabilirdi.
yazıldı orada.
Yazar yazar da yani kimlik çıkarılmasıyla alakalı olarak prosedür biraz çetrefilli bu işlerde.
Kağıt.
Yani babanın tanıma yoluyla çocuğun Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı kimliğini alabilmesi için yabancı uyruklu kadının bekar ve çocuksuz, işte o dönem hamile olmadığına ilişkin kendi yaşadığı ülkeden bir belge getirmesi gerekir.
Peki
Yani bu sadece o zaman yani yabancı uyrukluyla evlenme prosedürü nasılsa çocuğun nüfusa geçirilmesi prosedürü de aynı.
Türkmenistan'da bu kadın evli ve bu evliliği Türkiye'de tanınıyor mu?
Hayır, tanınmıyor. İşte bekar olması gerekiyor ki buradan.
Tanınmıyor.
Yani o çünkü orada evli olduğu için bir evlilik birliği içerisinde doğan çocuk olarak kabul edilecek Türkiye Medeni Kanunu'na göre, Türk Medeni Kanunu'na göre. Dolayısıyla kadın orada evli olduğu için doğan çocuk oradaki kocasının üzerine yazılmak zorunda.
Kocasının üstüne mi yazıldı? Ama yazılmamış. Devamını dinleyin.
Yazılmamış tabii.
Çünkü bu Ramiz demiş ki ben o çocuğu kendi kimliğime alacağım. Kendi nüfusuma alacağım.
Sevgilisi olan kişiden
Evet,
Sevgilisi olan.
bahsediyoruz.
bütün masrafları ben karşılayacağım dedi.
Oo.
Para teklif etti. Biz hayır çektik. Çünkü bizim canımız. Ama kendisine de dedik. Sen ne amaçla istiyorsun bunu? Hani çocuğu satacaksın mı? Başka birine mi vereceksin? Sen yani başkasının bir çocuğunu niye istiyorsun?
Bir de 20 aydır bu çocuktan hiç haber alamıyorlar.
Evet.
Nasıl ya?
Değil mi?
Yani gitmediniz mi?
Hiç haber alamıyorlar.
Yani evini, barkı hiçbir yer bilmiyor musunuz?
Yani hayır, çocuk
Yok, telefonu var. Ramis'in de var, onun da var. Hatta dün WhatsApp'tan baktım o numaradan. Yani açıktı. Numara.
Polise de başvuramıyorsunuz.
Çocuk
Resmen babası değil çünkü.
ölü mü, sağ mı, efendim yuvaya mı verdiler, birisine mi verdiler? Hiçbir haberleri yok şu anda.
Şimdi WhatsApp'ta bir çocuk resmi var, koymuş. Ama ben görmediğim için tanımını yapamıyorum.
4 aylıkken en son görmüş.
Şimdi bir yaşındaki çocukla hemen hemen, o sonradan doğum yaptı. Bir de benim torun yan yana getirseler hangisi benimki bilemem. Çünkü ikisinde gelişme şeyi aynı bence.
Bir de 4 aylıkken gördün en son canlı kanlı.
Evet.
Ondan sonra çocuklar yani 2 yaşına geldiğinde falan çok şekil değiştiriyor.
Çok değişir. Çok değişir.
tanıyamazsınız yani.
Öbürü de ona yakın ya hocam.
Peki şimdi
Onun için tanıma şeyim yok. Ancak tek bir şeyinden tanırım.
Sefer Bey
Onu da canlı yanında söylemek istemiyorum.
söyleme, söyleme, söyleme.
O şeyden tanıyabilirim.